Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Solvent kanalına hepiniz hoş geldiniz beyler. Bugün üst koridorda Fiora oynayacağız. Valla beyler bu Fiora benim kuzenimin namı değer Sofi. Oldlar hatırlar eski videolardan. Kendisi galiba ikinci sezonda dünya Fiora birincisi. Bu geçen sezonda da geçtiğimiz sezonda da sette dünya 50.siydi. Valla Fiora'yı çok iyi bilen bir kişi. Ben de LoL'de gerçekten Fiora'yı çok fazla oynamış birisiyim. Ama Wild Rift'te o kadar bir geçmişim yok. Rammus bu arada kafayı yedi galiba. Ne yapıyor? Ormanda dönüp duruyor. Şimdi şöyle bir şey yapıp tamam. Şurikenlere... Aha E'ye başlamış bu. Ne yapıyorsun oğlum sen? Baba E'ye başlanır mı? Kafayı mı yedin? O harbi bu çocuk var ya sıyırmış ha. E öldün ki kanka. Ne yapıyor bu çocuk vallahi sığır. Zed'e E başlandığını ilk defa bu çocuktan gördüm. Değişik bir çar ya. Neyse base atalım bari. Bu arada bir level'da Fiora ile asla fight'a girmeyin. Kaybedersiniz ya. Kazanma şansınız çok az. Karşı rakip, karşı Fiora yani kule altına falan girmiştir. Anca öyle yani. Çünkü bu çakra mevzusu falan olsun, Fiora bir level'da inanılmaz güçlü bir karakter beyler. Zaten split push'ta Irelia kadar güçlü bir şampiyon. O yüzden bir level'da fazla fight'a girmenizi önermiyorum. Çünkü hiç beklemediğiniz damage'ler çıkartabilir bir anda. Şimdi bizim Zed bu arada karşı Vex'i kesmiş. Güzel. Çakrayı geçirmeyi biliyor. Bak az önce önündeydi çakra. Oradan götürmeyi biliyor çocuk. <clears throat> Şimdi şöyle bir tane. Yo. Tamam. Lane'i ittirmemeye çalışıyorum ama mecburen ittiriyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Güzel. O da eşitledi şu an lane'i. Hafiften biraz daha geri çekebilirsek çok iyi olacak. Şurikenlerle almaya devam edecek minyon ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir denesem yok. Tamam. Şuradan hemen minyonları alalım. Şunu da alacağım. Tamam. Bu arada beyler fightlar daha başlamamışken şöyle 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya bir beğeni bir de abonelik atarsınız. Gerçekten çok mutlu olurum derken Camille geldi. Şuradan baba W ile kaçabilir miyiz buradan? Oy. Eri'yi alayım. Erik, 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 erik. Aha öldü la, çok güzel. Şuradan hemen Erik'i de alayım. Tamam. Bu çocuk burada mı? Aha yengeci alıyor. AFK mı bu? Bir tane daha vurayım. Tamam çok güzel. Serice kestik. Şuradan hemen base atalım hocam. Hemen base'imize gidelim. Tamam buradan Allah cevher bir tane de çizme alalım. Çok serice. 3-0 başladık oyuna bu arada. 3-0. Orada ağır outplay ettik. Ya Camille inanılmaz kule altında kaldı. Zed de çok zorladı. Camille orada AFK mıydı anlamadım. İnternette falan mı gitti acaba çocuğun? Yazık boşuna kill verdi ya.
Şimdi tamam, şöyle bir şey yapsak okey. W aslında boşuna kullanmaya gerek yoktu. Önümüzde çok minyon vardı. Çok damage yemezdik ama neyse yine de kullanmak istedim. Şimdi bu çocuğu yaklaştırmayacağım asla minyonlara. XP'den falan da düşürteceğim iyice. Çünkü daha bu hani bana bir şey yapamaz şu an. <clears throat> Yani lane böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Oğlum oha. Orada iyi damage vurdu ha. 5 level değil Allah'tan şu an ama gerçi W'müz var. Tamam, güzel. Burada XP aldırmıyorum şu an çocuğa ama bizim lane çok kuvvetli olduğu için bir de araba minyonumuz da var. Yani minyon kaybetmiyor şu an çocuk. 6 level'ım 4 level o derece. Tamam, güzel dodge'ladık. Şimdi araba minyonu da alalım. Aa oğlum onu nasıl kaçırdık ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane patlatır mıydık? Yok. Oğlum gene minyon kaçırdık. Şu an az önce kaçırdığımız minyonlarla bir sülale doyardı yüksek ihtimalle. Tamam, şunu da aldım. Güzel. Oo, Camille bu arada bizim Zed'e girmiş. Koşuyorum oraya. Yetişebilirsem mükemmel olur. Koşuyorum. Oo, evet. Büyük sıkıntı yaşandı orada. Ama oğlum bu bana uçarsa ben bunu keserim. Aha, gel buraya oğlum. Oh my god. Evet, güzel beyler. Zed de bir anda geldi. Hiç beklemiyordum Zed'in geleceğini. Hem de hiç beklemiyordum ya. Orada baya kötü oynadık. Hem de baya kötü oynadık yani. Oo, Rammus ölmesin bari oğlum. Neyse, yapacak bir şey yok ya. İlk item bitir. O bitirememişiz. Harbiden bitiremedik mi? Neyse. İlah sindirenden sonra mahvolmuşla beraber. Zaten beyler bu karakterin 3 item olsun direkt tek atmaya başlıyor. O minyonlarımı almayın kanka. Çıkın şuradan, çık çık. Allah'ım ya. La gel oğlum, niye kaçıyorsun? Allah Allah. Zed'in canı çok mu kanka sanki? Ben aslında var ya bunu keserim de. Şöyle bir W bassam. Öldü mü? Öldü. Çok güzel. Valla onun o base'i ona ölüme mal oldu. Öyle bir base atış yok yani. Harbiden yok. Şuradan seri şu minyonu da alayım. Tamam. Buradan sonra bir tane plate alabiliriz ha. Hatta hortlak da var bizde, pençe, hottan pençe ürünü. İkinci plate'i de aldık. Çok güzel. Buradan daha fazla zorlamaya gerek yok. Hemen sericini ilah sindirenimizi bitirip geri dönelim beyler. Zaten oyunda şu an en çok golde olan biziz. Hani öne de geçtik zaten. O yönden de sıkıntı yok. Mahvolmuşumuz da ufaktan başlayalım. Bu arada beyler fightlar daha çok başlamamışken, gerçi çok artık daha ne kadar başlayabilir ama aşağıdan beyler 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni bir de abonelik atarsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Yatan atmaya herkese şimdiden teşekkür ederim. Şimdi Zed'in ultisi gelmiştir yüksek ihtimalle. Ona plate vermeyeceğim. Şöyle seriden şu minyonları alalım. Bu çocuk çok kaçıyor ya.
Bir tane bile çakra değdiremedi. O ne yapıyor bu çocuk? Baba. Baba şöyle bir kaçayım. Şuriken tutmaması lazım. Tamam. W'mu kullandığımı görünce direkt çocuk ultiye bastı. Anında yani. Erik doğar mı? Abi W'ye basamadım ki. Çok hızlı yaptı çocuk vallahi. Hiç W'ye falan basamadım. O ne oldu bir anda beyler, böyle <laughs> bir trollemeye başladık oğlum ya. Allah Allah. Orada aslında base atmam gerekiyordu. Kendime çok güvendim ya. Orada bir tık trolledik beyler. Yapacak bir şey yok. Adama bayağı plate de verdik. İkinci plate'i aldı. Üçüncüyü alır mı? Aldı galiba. Evet. Üçüncüyü de aldı. Hatta dördüncüye de oynuyor da dördüncüyü alamaz zaten. Minyonu bitti. Camille bu arada alameti oynuyor. Bak geldim oraya kanka. Onun ultisi yok zaten. Bak geldim. Şöyle bir tane daha vurayım. Çok güzel. Adamdan aldık shutdown'u. Şuradan bir geçsem. Bunu keseriz bak. Gel buraya. Hayda kaçtı çocuk. Neyse bari lane'i temizleyelim. Şuradan serice şu minyonları bir alalım hocam. Şunu da alayım, tamam. Sen beni kesemezsin ki kanka. Ben seni keserim oğlum. Bir tane daha vurdum, çok güzel. Hop. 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 Tutuşturu da bıraktım. Tamam, mükemmel. Hızlıca kesip çıktık beyler. Şuradan sericine base atalım. <clears throat> Tamam, çok güzel. Buradan mahvolmuşun yan itemi vampir asayla bitirelim ki can çalmamız daha da fazla olsun. Zed'le bu arada bizim oyunu taşımamız lazım. Yoksa maç sıkıntı yani. Karşıdakiler o kadar da kötü bir oyuncu değil. Zaten bizim bot. Oo, 5-3 Miss Fortune var karşıda. Oy, o Vex'e koşuyorum baba. Koşuyorum. O çocuk ağır trolledi bu arada. Yakalayabilirsek garanti öldü o çocuk. Sıçra bastı. Şöyle bir girsem kesebilir miyim diyeceğim de yok. Tamam. Çok da zorlamayalım. Oo evet. Z kuleyi aldı. Buraya gelmem benim çok kötü oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok beyler. Zed'e kuleyi verdik boştan. İyi mi ya? Valla çocuk tamamen oyundan düşmüştü. Bizim yaptığımız trollemelerden dolayı çocuk oyuna geri döndü. Vallahi helal olsun yani. Şuradan eriyim bir alayım. Sericene şu minyonları bir alalım. Şunu da bir alayım. Tamam. Şu alameti de daha fazla vurmadan alalım.
Tamam, çok güzel. Şimdi şu hatta Blane'i bir kere daha pushlayalım ki beyler artık daha da ittiremesin. Blane'e gelmek zorunda kalsın. Hatta aslında kuleyi de alabiliriz. Zed yukarıda, evet kuleyi aldık buradan. Çok güzel. Tamam, şimdi hemen sericine şuradan karşılığı verelim hocam karşı takıma. Tamam, buradan elini de alayım bu arkadaşın. Hatta burada durup bir lane daha bekleyebilirim. Zed buraya gelir mi ama? Yo, Zed mid de tamam. Buradan ben bir lane daha pushlayacağım. Base atıyor hatta. Şöyle sericene bu lane'i de pushlayalım. Hemen base atalım. Mahvolmuş bitti. Üçüncü item üçlü kuvvet çıkmayı düşünüyorum. Ama omurga kıran da olabilir. Yani <clears throat> mahvolmuş çıktım. Şuna bir çıkalım da duruma göre bakacağım beyler. Şimdi mid'i oynayalım. Zaten top'ı yeterince ittirdik. O çocuğun oradan minimum 2 lane pushlaması lazım. Yoksa o lane orada kalmaya devam edecek. Hatta mid kuleye falan da oynayabiliriz de sen ne yapıyorsun kanka? Ben varken öyle bir giriş yok bu arada. Tamam. Güzelce kestik hocam bunu. Oğlum ben Fiora'yı görürken öyle bir giriş yok yani. Hani inanılmaz. Evet, şuradan serice mid kuleye bir oynayalım beyler. Zaten ortlan pençesi oğlum. Şöyle bir sıçrayı koydum ama öldük galiba. Tamam. Q ile kaçar mıyız? Tamam, güzel. Kaçtık beyler. Ama sıçramızı aldı arkadaş. O biraz kötü oldu. <clears throat> Bu arada mid kulesine zorlayacak o. Yo, base atıyor. Şuradan hemen tek kılıcı. <laughs> Evet, Rammus'u bir tık pazara gönderdi karşı Zed. Bizim Zed gayet iyi durumda. Bot da geri dönmüş oyuna yani. Güzel. Trolling so hard there. Yani. Şuradan hemen W ile lane'e bir hasar verelim. O serisinden lane'i bir temizleyelim hocam. Tamam. Ejder ne ejderi? Dağ ejderi. 1,5 dakika sonra çıkacak aslında. Alamete 5 saniye var. Alamete oynayabiliriz. Şöyle takıma bir işaret atsam ne olur ki? Herkes bir gelse aslında bu alameti garanti keseriz. Hatta buradan TF'yi de kazanır. Oyunda ileri geçeriz. Sen ne yapıyorsun baba? Oğlum ne oluyor? Bütün ultiler falan bana atıldı. Kanka. Her şeyi bana attılar vallahi çocuklar. Şuradan tamam, güzel alameti aldık. Vallahi inanılmaz ya. Ashe'in ultisi falan geldi. Arkadan Vex'ten bir şeyler geliyor falan. Oğlum bunlar ne yapıyor kanka? Kamil öyle bir giriş var mı kardeşim benim? Vallahi kafayı yemiş bunlar. Aha, yakaladı onu da. Koşuyorum ona. Şöyle bir tane oğlum. Yani baba şu ultilerin hepsi bana mı gelir? Sadece onu soruyorum yani. O da öldü.
Onu kesersiniz la. Zed iki tane vur ölecek. Hadi öyle olun size, mükemmelsiniz. Evet, dediğim gibi Zed'le mecbur taşıyacağız bu oyunu. Yapacak başka bir şey yok beyler yani. Şimdi <clears throat> evet, omurga kıranı 300 gold var. Onun haricinde oradan ölümün dansı bitiririz. Oradan da üçlü kuvvet bitiririz beyler. Yani <clears throat> zaten üçlü kuvvet de bittikten sonra artık bu çar tek atar büyük ihtimalle yakaladığı şampiyona. Rakip takım teslim oldu. Valla çok erken verdiler sura ama harbiden güzel ve çekişmeli bir maçtı beyler. Videodan çıkmadan önce 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni bir de abonelik atarsanız gerçekten çok mutlu olurum beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hepiniz hoşça kalın.